Alo.
Ha buyur.
Ha, Abdullah Bey.
Ha buyur Abdullah.
Ha, iyi bir saniye bu bir tane Şivan sana bir şey söyleyecek.
Söylesin.
Alo abi. Ben Osman.
Efendim.
Nasıl, nasılsınız abi iyisiniz inşallah.
Ha buyur. Teşekkür ediyorum sağ olun.
Abi bu e, Bank Asya ile alakalı bir e, bu şeyin e, Başbakanın talimatıyla Bank Asya'ya girilme durumu vardı da.
Heh.
E, şimdi onunla alakalı arkadaşlar bir değerlendirme yaptılar. Toplantılar teknik olarak böyle bir şey imkan var mı diye. E, normalde mümkün değil dediler. Olsa bile kademelerde arkadaşlar var. Bunların hepsinden geçiyor olması lazım dendi. Onları anlattık. Fakat bir çözüm önerisi olarak bir şey söylemişler. Notun arasında onu da belirtmişler. Bunu sizinle paylaşmamı istedi. Diyor ki abi e, arkadaşlar e, yani herhangi bir şekilde bize bakan yönüyle yani BDDK tarafından bir sıkıntı olmaz ama arkadaşların tavsiyesi şöyle. E, Bank Asya hakkında bir söylenti şaya çıkması Asya açısından çok tehlikeli. Şu anda Twitter'dan bunu yaymaya çalışıyorlar.
Tabii.
Paranın çekilmesi vesaireyle alakalı endişeler vatandaşta oluşur, oluşursa Moody'lerde daha önceden böyle bir uygulama yapmışlar mesela e, e, bir bankaya yapmışlar.
Biliyorum. O 2001'de oldu.
Ha, bize değil de bir başkasına da yapmışlar. O bankayı batırmışlar mesela. Dolayısıyla böyle bir şey tehlikeli olabilir. Şöyle bir şey teklif ediyor arkadaşlar. Bunu çok yaymadan 10 tane büyük iş adamı abiyle paylaşılsa da bunlardan 5 tanesi veya onu bir şekilde 300 milyon TL kadar e, mevduat getirseler bankaya ve 5 tanesi de kağıt üzerinde Asya Emeklilik Şirketi var ya abi.
Evet.
Bir kısmını da bunlar satın alsalar e, buradan da 300 milyon TL gibi bir giriş olsa bu durumda e, şey iyicene sağlamlaşır. Bunların girmesinin önü kapanır. Dolayısıyla Hoca Efendi bu yapılabiliyorsa yapılsın dedi. Size söylememi istedi.
Anladım. Bana bana söyledi de ben detayını bilmiyordum.
Bu, bu bizim Heh.
Yani bunu bu işin tekniğini yani e, o bankada teknik olarak kim bilir?
Tamam abi. Bizim e, şöyle abi bizim bir ekibimiz sizin adınıza bir ekip kuracaktık ya böyle arkadaşlar destek verecekti.
Ha ha anladım.
Üç kişi bir araya geldiler. Bizim oradaki Yakup diye bir arkadaşımız vardı. O sivil arkadaşımız. Onlar bir araya geldiler. Bunların bu ihtimaline binaen biz e, BDDK olarak durumumuz nedir, nasıl koruruz diye.
Ya biz mesela şimdi o bey var orada Zafer Bey var.
E,
Zafer Bey'le o, o kim görüşecekse görüşse Zafer Bey bize ne yapılması gerekiyorsa anlatsa. Yönetimde ya Zafer.
Zafer kim abi?
Orada yönetim kurulunda ya teknik arkadaş.
He. Bununla alakalı abi e, olabilir, o da olur ama teknik dili konuşan Ahmet de olabilir.
İşte Ahmet o zaman ya Ahmet olsun ya Zafer.
Yani bu e, tamam yani şimdi aynı dili konuşma eğer teknik bir şey konuşacaklarsa Ahmet olursa size daha rahat izah edebilirler bunlar.
Tamam olsun o, o izah etsin o zaman.
E, dolayısıyla Tamam. Yani e, iş adamlarının bulunması ve bu iki husus diyorlar bankayı daha da kemikli hale getirir. Dolayısıyla bu süreci baltalar. Yani bu süreçte böyle bir duruş sergilememizde fayda var diyorlar. Çünkü fon açısından biraz daha bankanın mevduata ihtiyacı var diyorlar. E, o yüzden de bunu yapalım o zaman dedi. Yani şu süreçte bir zarar görmemek için bunu yapalım dedi.
Anladım. Siz e,
E, ama normal şartlar altında endişeye mahal bir durum yok. Çünkü e, orada başkan, başkan yardımcısını geçmeleri lazım. Onlar daire başkanını geçmeleri lazım. Onlar onun altında işte daire başkan yardımcısını geçmeleri lazım. Bunların hepsi bizim arkadaşımız. Ama olur da yani yukarıda bir talimat gelirse endişesinden dolayı
ya mühim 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 değil. Yani ben anladım. Siz ilgili arkadaş görüşsün.
Tamam.
Bize mesela yarın e, nasıl ulaşacaksa ulaşsın. Yarın ilgili arkadaş, e, yani teknokrat arkadaş bizi bilgilendirsin.
Tamam.
Tamam.
Ee, biz e, bizi bilgilendirsin derken Ahmet'i çağırıp da ona mı söylesinler abi yoksa bir yere birlik ya, Ahmet tamam.
Tabii tabii işte Ahmet'e Ahmet'e söylesinler. Ahmet bizi bilgilendirsin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam öyle yapalım abi inşallah.
Tamam.
Tamam abi. Peki abi görüşmek üzere.
Peki, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.